Selam herkese. iki bin yirmi beşin T Y T sorusunu buldum. Gerçekten güzel bir soru. Hani zor bir soru değil ama tam böyle T Y T kıvamında bir soru. Böyle merdiven basamakları vermiş, görüyorsunuz. Basamaklarda kırmızı ve yeşil bilyeler var. Toplam bilye sayısının iki yüz on olduğunu vermiş. Buna göre bu bilyelerin kaç tanesi kırmızı bilyedir diyor. Dikkat ederseniz bir e, Gauss toplaması var burada. bir, iki, üç, dört. Yani her basamakta basamağın e, adı kadar ne var? Bilye var. Dolayısıyla birden n'e kadar sayıların toplamı Gauss toplamasıyla n çarpı n artı bir bölü iki olduğunu biliyoruz. Bu neye eşitmiş? iki yüz ona eşitmiş. Ee, buradan n çarpı n artı bir dört yüz yirmi olur. N'in değeri de buradan yirmi olarak bulunur. Demek ki yirmi tane basamağımız var burada. Şimdi bir basamaklara bakalım. Mesela birinci basamakta sadece kırmızı var. İkinci basamakta bir kırmızı bir yeşil var. Üçüncü basamakta iki kırmızı bir yeşil var. Dördüncü basamakta iki yeşil iki kırmızı var. Dikkat ederseniz çift basamaktaki kırmızı ve yeşiller eşit. Tek basamaktaki kırmızılar yeşilden bir fazla. Yani ben nasıl düşüneceğim? X tane yeşil bilyem olsun. O zaman kaç tane e, kırmızı bilyem olur? Bakın on tane, yani yirmi tane basamak var. Çift, on tanesi çift, on tanesi de kırmızı ve yeşiller eşit. Diğer kalan on tanesinde kırmızılar yeşilden bir fazla. E on basamakta on fazladır. Yani kırmızının sayısı x artı on olur bu durumda. E, dolayısıyla ikisinin toplamı da yani iki x artı on neye eşit? iki yüz ona. X'in değeri de buradan ne olacaktır? yüz olacaktır. Bu bizim yeşil bilyemiz. E, kırmızı bilye sayımız on fazlaydı. E, yüz on olarak bulunur.